Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Hazreti Ali radıyallahu anh'a huruç edenler, itizal edenler, ayrılanlar mutezile olmuş. Hakemlik olayını kabul etmemişler. Kur'an'ın sayfalarını geçirmişler ve mealini, bir ayetin mealini demişler. Demişler ki Allah'ın hükümleriyle hükmetmeyen kafirlerin ta kendileridir. Kendi huruşlarına, ayrılışlarına delil getiriyorlar. Hazreti Ali acayip bir şey söylüyor radıyallahu anh. Diyor ki bununla batıl kast edilen hak bir sözdür. Aynı dönemdeyiz. Risale-i Nur'u kullanarak batıl kastediliyor. Yani batıl kastedilerek hak bir yöntem kullanılıyor. Risale-i Nur. Eylem olacak. Şimdi eylemden bahsediyorum. Şimdi İstanbul'da Emirdağ 1 203. Daha dehşetli bir fikirde anarşi fikirli küfrü mutlaka düşmüş bir kısım münafıklar. Risale-i Nur gibi ekmek ve suya ihtiyaç derecesinde herkes muhtaç olduğu imani hakikatlarına ihtiyacı düşürmek desisesiyle diyorlar ki her millet, herkes Allah'ı bilir. Her millet, herkes Allah'ı bilir. Onu daha yeni ders almaya ihtiyaç çok yok diye mukabele etmek istiyorlar. Ne imani dersleri yapıyor? Ha, ilk önce şey söyleyeyim. İmanın bir sureti var. En dış taraf. Soğan kabuğu gibi. İmanın sureti var. Eylem. İmanın kanuniyeti var. İçsel doğrularımız, terklerimiz. İmanın hakikati var. Dayandığı esma. Mahiyeti var Allah'taki. Allah'taki iman. Şimdi iman mahluktur. Sureti ve kanuniyeti. Bundan dolayı Üstad 23. sözde iman hem nurdur hem kuvvettir. Nur da kuvvet de mahluktur. Ne yapar? İmanın kuvvetiyle. İmanın kuvveti ne yapar? Geçmişimizi tamir eder. Tövbe bizi sevk eder. Yaptığımız yanlışlıklar, kaza namazlarımız, kulaklarımız, yaptığımız günahları ödeme şuuru veriyor sana. İmanın kuvveti maziyi ve Allah'a bağlar. İmanın kuvveti buydu. İmanın nuru geleceği tenvir eder. İmanın iki yönü var. İmanın kuvveti ve imanın nuru. 25. lemanın 25. devasında Hastalar Risalesi'nde istisna koymuyor. Her derdin devası olan imanınızı arttırınız. İmanınız. İman nedir? Bir bilgi değildir. Bir anlayış, fark ediş, kabul edip de konulacak bir şey değildir. Devam edince bir şeydir. Enerjidir çünkü mahluktur. Söner bu. Ateş gibi. Odun atarsan canlı olur. Yani bir Allah'ı bilmek bitti. Sonra iniyor bu. O bilmenin enerjiye dönüşmesi lazım. Bak her millet, herkes Allah'ı bilir. Onu daha yeni ders alma ihtiyacımız çok yok diye Mukabele etmek istiyorlar. Halbuki Allah'ı bilmek, Allah'ı nasıl bilmek? Bütün kainata ihata eden rububiyetine ve zerrelerden yıldızlara kadar cüzi ve külli her şey onun kabze-i tasarrufunda ve kudret ve iradesiyle olduğuna katı iman etmek ve mülkünde hiçbir şeriki olmadığına ve la ilahe illallah kelime-i kutsiyesine, hakikatlarına iman etmek, kalben tasdik etmekle olur. Yoksa bir Allah var deyip bütün mülkünü esbaba ve tabiata taksim etmek, onlara isnat etmek, haşa hadsiz şerikleri hükmünde esbabı merci tanımak ve her şeyin yanında hazır irade ve ilmini bilmemek, şiddetli emirlerini tanımamak ve sıfatlarını ve gönderdiği elçilerini, peygamberlerini bilmemek, elbette hiçbir, hiçbir cihette Allah'a iman hakikati onda yoktur. Belki bediüzzaman konuşuyor, biliyor musunuz yani? Ne acayip bir şey söylüyor. Yani yapıcı, müsbet yapacağız. Hani diyoruz ya bazen böyle. Ya müsbet hareket edeceğiz. Adam tarumar etmiş. Bir Allah var diyor. Bir Allah var. Niçin ilk önce rububiyetini dedi? Bak, halbuki bir Allah'ı bilmek bütün kainata ihata eden rububiyetine. Rububiyet, uluhiyet nedir? Uluhiyet iman esaslarımızı inşa eder bizde. Müslümanın uluhiyet problemi yok, iman sorunu yok. Rububiyet problemi var. İmanı devre dışı yapıyor bu sefer. Nedir o? Emirlerini tanımamak, kale almamak, Rablığını yani terbiyeciliğini, eylemini, kendisi idare edebileceğini zannedip Allah'ın hükümlerini kale almamak. Ciddi şeylerde Allah bu konuda ne diyor? Sormuyor. Allah ne diyor? Sorumluluk almıyor. Paldır küldür bana göre böyle. Sana göre çok şeyler değişmedi mi şimdiye kadar? Bunu da değişmeyeceğini nereden biliyorsun? Allah'ın rububiyeti, Müslümanların en büyük sorunu bugün rububiyet sorunudur. Allah'ın Rablığına inkiyat edip etmeme sorunu. Allah dedi mi adam kale almıyor. Hocam diyor, şeyhim diyor, abim diyor, ustadım diyor, böyle diyor. Bir bildiği var diyor. Ulan Allah'ın dinine zıt bu. Allah'ın dini ortada. Hak belli diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Batıl da belli. Ortadakiler şüpheli, ondan da kaçın diyor. Hak batıl belliyken, Allah'ın dini ortadayken Ahmet'in Mehmet'in bir bildiği olur mu? Bir bildiği varsa o da bilmediği olmalıdır. Ve çok ciddi sorumluluklar taşıyor. Diyor ki değil taraftar olmak, hafif meyletmek daha zalim için. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ زَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Değil taraftar olanı, hafif meyledeni dahi Allah tehdit ediyor. Burada diyor ki Allah tamam, bir Allah var ama icraatta, eylemlerde, hayatımızda Allah yok. Allah ne diyor ya?
Tuvalete nasıl gidiyorsun? Gireceğiz. Allah ne diyor? Paldır küldür çorapla tuvalete giremezsin ya. Abdest sorunu değil mi? Abdest sorunu tuvalette başlıyor. Abdestte bütün ibadetlerin zeminidir. Altını çektin hepsi dünya şeye bak. Evdeki kavgalarımızın sebebi diyoruz da İmanı bil ahiret 11. şuadan söylüyorum. İmanı bil ahiret evde hakim olmamasından kaynaklanıyor. Ahiret inancı hakim olsa bu benim eşim, ebedi bir arkadaşımdır. Ebedi ya, 60-70 senelik değil. Akite kadar Allah hakim olacak. Tuvalette Allah hakim olacak. Tercihlerimizde Allah hakim olacak. Allah ne diyor bu ele şimdi? Bu elim nereye gidiyor? Kimi onaylıyor? Kimi reddediyor? Allah ne diyor? Bazen öyle tevil ediyoruz ki bunu bile batılda kullanıyoruz. Bana darbe gelmesin diye böyle siper ettiriliyor. Bunu değil, Hazreti Ali'ye karşı Kur'an'ı yaptılar. Hazreti Ali ne diyor? Bununla ayeti kastediyor. Batıl kastedilen hak bir sözdür. Allah'ın hükümleriyle hükmetmeyen kafirlerin ta kendileri ve Vehhabiler. Çünkü o Hazreti Ali'ye itizal edip mutezile olanlar bu zamandaki temsilcileri Vehhabilerdir. O zaman ne yapacağız? Mesul olmamak, düşmemek için her şeyde Allah'ın hakimiyetini hakim kılmak. Ondandır ki bütün kainata ihate eden rububiyetine. Şimdi uluhiyetten şey yapmıştım. Uluhiyeti rububiyeti arasında farklı şey yapacağım. Allah'ı alemimize hakim kılarsak tercihlerimizde bu bizi inşa eder. Eylemlerimizden, düşüncelerimizde Allah hakim olur. Allah'ı hakim yaparsak rububiyetini, Allah bizim o adımımıza karşı mukabele ediyor. O Allah'ın mukabele etmesi ruhumuzdaki taayyünü ve teşahhusuna uluhiyet denilir. Güneş haşa Allah'a misal, şems-i ezeli. Ayna rububiyete misal, temizliği, kırık mı, çatlak mı, renkli mi? Aynanın kendisi rububiyet. Yani onun kalitesi bize bağlı. O aynada güneşin gözükmesi Allah'ın adım atması. Bizim aynı ruhumuzda Allah taayyün ve teşahhus ediyor. 9. sayfa şualar. O ruhta gözüken Allah'ın taayyün ve teşahhusuna uluhiyet denilir. Tamam mı? Rububiyetimize karşı Allah'ın uluhiyeti. O ruhumuzdaki o güneşin cilvesi olan uluhiyeti namazda şöyle yapıyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Huzur, muhataba zamiri kullanıyor. Elhamdülillah Rabbil Alemin, alemlerin Rabbine hamdolsun. Kim? Ben, sen, o. Alemlerin. Alemlerin Rabbi kimdir? O. Er-Rahmanir-Rahim. O Rahman ve Rahim'dir. Ben, sen, o. Maliki Yevmiddin. O din günü sahibidir. 3. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ke sen oldu. Muhataba oldu. Bak üçüncüde o alemlerin Rabbidir.
O Rahman ve Rahim'dir. O ahiret gününün sahibidir o. Geliyoruz huzur makamına, İyyâke. Sana ibadet ettiğimizden dolayı senden yardım diliyoruz. Yardım dilememizin sebebi sana ibadet ettiğimiz için sen oluyor. O sen diyen bizdeki, ben sen karşılıklı olan aynemizdeki uluhiyet güneşe diyor. Aynedeki güneş güneşe diyor. Burada bizim adım atacağım şu. Allah hayatımıza hakim kılacağız. Allah inanca, düşünceye dediğimiz böyle kenara bırakmayacağız. Hatta namazda bile Allah hatıra gelmiyor. Yani düşünebiliyor musun? Rüştü abi dedi ki bir gün bana, öğle namazı da kaç rekattır? Baktım şöyle ter yaptı. Dedi ki Allah hamdolsun. Abi ne oldu? Öğle namazı kaç tane secde var? Bilirsiniz. Kaç tane var? He? 20 tane var. 20 tane. Dedi ki elhamdülillah öğle namazının bir secdesini kurtardım. Allah bereket versin diyor. Şükrediyordu. Tamam. Bir secde ettiğimiz zaman para, dolar, kadın gelmese siyaset şubu onu kurtardın demektir. Onlar gelmesin yeter. Bir şey gelmesine gerek yok. Terk. Terk yaptık mı tamam. Demek ki bütün kainata ihata eden rububiyetine, Rablığına, Allah'ın terbiyeciliğine, emirlerine, İslamiyet'e, eyleme ve zerrelerden yıldızlara kadar cüzi ve külli her şey olan kabzayı tasarrufunda. Allah. Allah hakim. Diğerleri bahane. Bizi bize gösteriyor. Tercihlerimiz. Allah zaten biliyor. Allah bilmek için bizi göndermedi. Seni sana gösteriyor. Seni sana inşa ettiriyor. Zaten olacak olacak. Ama sen kim olduğunu, nerede durduğunu seni sana göstermek için diğerlerini malzeme yapıyor. Bu siyasi bir tercih olur. İçtimai bir olur. Ticarette olur. Ev hayatında olur. Senin kim olduğunu senin görmen lazım. Oysa Allah karar verdi mi? Diğerleri bahane. Arkadaşlar, dinsizlerin bir sözü var. Yahudilerin, Müslümanların içine sokmuş. Dinsiz bir sözdür. Üzümünü ye, bağını sorma. Gavurane bir sözdür. Kaka, kaka, kaka yavrum. Gavurane bir sözdür. Kaka radıyallahu anh'dır, sahabedir. İnsanı çocuğun pisliğine nispet etmiş Yahudi. 1000 sahabe kuvvetindeymiş diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Yahudiler o düşmanlığını çocuğun pisliğine koydurttu. Bize de bunu söylettirdi. Arap düşmanlığı. Oysa Peygamberimiz diyor ki aleyhisselatü vesselam, Arap'ı sevin. Zira ben Arap'ım. Cennet lisanı Arap. Arapça, Kur'an Arapçadır. Ama biz köpeğe koydurduk. Arap, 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 Arap. Arap, Arap. Soruyorum size. Yurt dışındasınız, Almanya'dasınız. Alman köpeğini çağırıyor. Hey!
Türk, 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 Türk. Türk, Türk. Ali, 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 Ali. Hüseyin, Muhammed. Dokunmaz mı adam? Dokunur. Araplar da oradan geçiyor. Arap, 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 Arap. Aynı gavurca sözü. Üzümü niye? Bağını sorma. Müslüman sorar. Nereden geldi kardeşim? 25. sözde söylüyor. Kim demiş? Kime demiş? Niçin demiş? Ne makamdan demiş? Makam ve maksat. Ne yaptığına bakmayın kişiye. Niçin yaptığına bakın. O zaman aldanmazsınız. Onun kabzayı tasarrufunda ve kudret ve iradesiyle olduğunu katı iman etmek. Tamam bir. Rububiyet baştaydı. Allah'ın eylemlerine. Neydi Allah'ın rububiyeti? İslamiyet'ti. İslamiyet, hakka teslim, teslim, tarafkirlik ve inkiyat. 3. Mektubattan söylüyorum. Kitap okuyan insanlarsınız. Kafayı kaldırıp söylediğim yerler de kitaptandır hep. İzan nedir? İmandır. O da nedir? Hakkı kabul ve tasdik. O itikattır. Allah'a inanmak, peygambere inanmak eylem değil. Allah'a inanmak, peygambere inanmak, İslam ise eylemdir. Eylem varsa İslam vardır. Eylem yoksa İslam yoktur. Namaza inanmak yok ki. Namaz kılmak var. Peygambere inanmak var ama haca gitmek var. Git hakkı o sana tahakkuk etmişse gitmezsen değilsin. İslam'ın hac tarafı sende yok. Oruç tarafı yok. Bir tane kalmış. Eğer o da yoksa İslam yoktur. Eylem yoksa İslam yoktur. İslam eylemdir, inkiyattır diyor. Teslim demek rububiyetine bila perva, hesapsız teslim olmak. İnkiyat fiile geçirmek. Onun kabzayı tasarrufunda ve kudret ve iradesiyle olduğuna katı iman etmek. Mülkünde hiçbir şerik olmadığına, mülkünde bakın. Eylem bu. Eylem, rububiyet ve la ilahe illallah kelime-i kutsiyesine hakikatlarına iman etmek bu itikat. Kalben tasdik etmek de olur. Yani bir Allah var deyip bir Allah var. Bütün mülkünü esbaba hakim kılmak. Esbab için ustad şey diyor, esbabı topladım. Kitap okuyanlar hepiniz zaman zaman okursunuz. Esbab hakkında 4 sıfat buldum. Esbab bahanedir. Esbab hiçtir. Esbab perdedir. Esbab zahiridir. Külliyatta esbabı toplarsanız ana fikir bu çıkıyor. Ama fiili bir duadır esbab. Riayet etmek fiili bir duadır. Neticeyi Allah verir. Buğdayı ekeriz, Allah verir. Veririz. Evleniriz, çocuğu verirse verir Allah. Ama onu hakim kılmak değil, vesile kılmaktır tabiatı. Burada diyor ki mülküne, esbaba, tabiata taksim etmek, onlara isnat etmek, vekil etmek, vesile etmek değil, hakim etmek esbabı. Haşa hadsiz şerikleri hükmünde esbabı merci tanımak ve her şeyin yanında hazır, irade ve ilmini bilmemek. Yani Allah her şey hakim kardeş. Allah işin başında. Senin istediğin var ya İslam'ın dinin hakim olmasını. Allah senden fazla istiyor. Ama bizim düşündüğümüz gibi değil olay. Her şey bellidir ama sen ve ben kim olduğumuzu nasıl anlayacağız?
Hayat bir sayfa. Efallerimiz kalem. Sayfamızı yazıyor. İmam-ı Şafii'nin bu konuda çok güzel bir sözü var. İmam-ı Şafii'ye sormuşlar. Ortalık allak bullak olduğu zaman, karıştığı zaman, hak batıl birbirine girdiği zaman, <clears throat> doğrunun yanlışın, zulmetin nurun, imanın küfrün, hak ve batılın karıştığı zaman biz ne yapacağız ya imam? Şimdi siz varsınız. Tamam da siz olmayınca ne yapacağız? İmam-ı Şafii Hazretleri demiş ki herkes ezberleyebileceği bir cümle söylemiş. Radıyallahu anh. Allah ondan razı olsun. Düşmanınızın ok, bak düşmanınızın, dost değil. Düşmanınızın okunu takip edin. O sizi dostunuza götürür. Üç ayak kullanıyorum ben. Üçgen kullanıyorum. Benim düşmanım burada. Burada X. Bilmiyorum bu adam kim. Bu adam kim bilmiyorum. Dostumuz mu düşmanımız mı? Bunu bilmiyoruz. Tamam, böyle bir senaryo. Kafanıza koyun şimdi bir adam. Bu adam vallahi şüpheleniyorum ya. Bu kimdir? Neyin nesi? Çok kolay bunu tespit etmek. Benim düşmanım kim? Bu. Bu kesin. Bir bak bakalım bu oku nereye atıyor? Bu da benim dostumdur. Yani ortalık karışık. İbrahimler çok. Hangisi İbrahim? Nemrut'un okuna bakın. O İbrahim'di. O senin dostun. Haşa hadsiz şerikleri hükmünde esbab-ı merci tanımak ve her şeyin yanında hazır irade ve ilmini bilmemek, şiddetli emirlerini tanımamak. Şiddetli emirleri var. Allah diyor. <laughs> Hocam da böyle diyordu ya. Allah diye geçer. Allah böyle diyor, o da böyle diyor. Ama karşı karşıya. Bir bildiği var diyor. Tövbe estağfurullah. Artık dinimiz bellidir, bitmişti. Din tamamlandı diyor. Size din olarak İslam seçildi diyor. Başka din yok ki. Ama bir bildiği var diyor. Zıkkımın kökü var diyeceksin. İlmini bilmemek, şiddetli emirlerini tanımamak, şiddetli emirlerini tanımamak. Bari de ki yapamıyorum ya. Allah beni affetsin. Tamam. Adamsın yani. 464'te söylüyor mektubatta. Diyor ki yapamasa da demiyor. Ahkamı yapmasa da ahkamı hak bilmelidir. Ahkamı yapamasa demiyor ha. Yapmasa da. Yapamayacağın bir şey sana teklif edilmemiş zaten. Yapılmıyorsa yapamadığından değil, yapmadığındandır. Yapamadığın olsaydı teklif edilmeyecekti. Sıfatlarını, gönderdiği elçilerini, peygamberlerini bilmemek elbette hiçbir cihette Allah'a iman hakikati onda yoktur. İstediğin gibi yaşa. Belki küfrü mutlaktaki manevi cehennemin dünyevi tazibinden kendini bir derece teselli almak için o sözleri söylüyor. Evet, inkar etmemek başkadır, iman etmek bütün bütün başkadır. Evet, kainatta hiçbir zişur, kainatın bütün eczası kadar şahitleri bulunan Halik-i Zülcelal'i inkar edemez. Etse bütün kainat onu tekzip edeceği için susar, lakayt kalır. Fakat ona iman etmek, tarif ediyor şimdi ve bitiyor. Bitireceğim dersi. Ona iman etmek bir, Kur'an-ı Azimuşşan'ın ders verdiği gibi o Halik'i sıfatlarıyla, isimleriyle, umum kainatın şehadetine istinaden kalben tasdik etmek ve elçileriyle gönderdiği emirleri tanımak ve günah ve emre muhalefet ettiği vakit, yapmasın demiyor. Ne diyor? Günah ve emre muhalefet ettiği vakit. Onu takvada söylüyor Kastamonu 148'de. Bu da size lazım bunu.
Söyleyeceğim lügatta ikisi eşit yazıyor da. Takva meniyattan ve günahlardan içtinab etmek. Değil mi? Lügata bakarsanız ikisi aynıdır. Meniyat günahlar aynı. Değil. Risale-i Nur'un içindeki lügat şöyle diyor. Meniyat terk-i kebairdir. Altında yazıyor zaten. Bu takva denilen terk-i kebair ve defi mefasit. Sıralıyor. Tesadüf yapmıyor. Terk-i kebair defi mefasit demiyor. Defi mefasit terk-i kebair diyor. Hayır. O zaman nedir? Takva meniyattan ve günahlardan. Meniyat defi mefasittir. Günahlar terk-i kebairdir. Kısacası terklerimizle kafa çalışır, günah işlememekle kalbimiz çalışır. Terklerimiz olacak kardeşim. Kardeşler, televizyondan, internetten, cep telefonundan uzak duracaksınız. Bu terktir. Terklerle dima çalışır, eylemlerle kalp çalışır. Defi mefasit. Seni ifsat eden şeyi terk et. Defi mefasit. Takvanın. Hatta şualarda diyor ki, şeriat diyor, din diyor, sırf akaid, iman değildir, inanmak değil. Ameli salih de imanın bir cüzüdür diyor. İslam'ın bir cüzü. Ameli salih. Amenu ve amilu salihat. İman ve ameli salih. Aynı zamanda takva nedir? Vicdaniyattır. 146 Utbe-i Şamiye. İrade, zihin, his, latife Rabbani. Takva olursa bu dördü otomatik çalışıyor. İraden de devreye girer o zaman. Birincisi terk. Terk edeceğiz kardeş. Ona iman etmek, Kur'an-ı Azimuşşan'ın ders verdiği gibi o Halik'i sıfatlarıyla, isimleriyle, umum kainatın şehadetini istinaden kalben tasdik etmek, bir. İki, ve elçileriyle gönderdiği emirleri tanımak, günah ve emre muhalefet ettiği vakit kalben tövbe ve nedamet etmek iledir. Kalben tövbe, nedamet. Tövbe ne demek? Nedamet ne demek? Ne yaptıksa günah, varsa kazası ödemek, ondan sonra kalbinde nedamet duymak. Mesela oruç tutmadık, emre muhalefet ettik, geçti. Onun tövbesi kazanı ödemektir. Namazın kılmamışsın, geçmişte kalmış kazan, onun tövbesi kazana başlamaktır. Zekat borcun, adak borçlarımız, eşeğe lanet okumak, anne baba hakkı, kul hakkı, tamam mı? Hele hele zan, birbirimize suizan, bunlar tövbesi nedir? Tövbesi şöyledir. Ya Rabbi tövbe ettim. Öyle değil. Hangi yolla haram işledinse o yollarla telafi etmek. Affedersiniz, kusura bakmayın. Senle ben içki içtim. Ya Rabbi ben tövbe ettim yok. Telefon edeceksin ona. Kardeş hatırlıyor musun falan içki içtik he? Ben ondan tövbe ettim. Herkes ilan etmiyorsun. Kim şahitse. Aynı hususi gizli işlenen günahların tövbesi hususidir. Aşikar işlenen günahların tövbesi aşikardır. Bu İslam şeriatına geçiyor. Tövbemiz bu. İkincisi nedamet dedi. Allah'ım affet. Zina, içki, kumar, bunun Bunun şeyi mesela şeyi, kumarın şu var işte zecir. Fakat içtin işte. Bunun tövbesi yani kazası yok, kaza namazı gibi. Nedir? Nedamettir. Tövbe ve nedamet etmek iledir. Yoksa, son şeyimi okuyorum ama acayip cümle şimdi. Yoksa büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek ve aldırmamak o imandan hissesi olmadığına delildir. Bu Bediüzzaman asrın imamıdır. Ahmet Mehmet'in sözü değil bu. Şefkat sahibi. Böyle diyor. Bunu Mecellede 27. maddede öyle hatırlıyorum. İslam Anayasası'nda şöyle diyor. Günah kebairi istihlal ve istihfaf etmek alameti küfürdür. Demek, aha hangi zamandayız? İstihfaf, hafife almak. İstihlal, helal demek. Ya bu zamanda olur ya. Alameti küfürdür diyor. Bak Bediüzzaman ne diyor? Asrın imamı diyor ki, yoksa büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek, burada mefhum muhalif şudur. Düştün, istemede ne oldu? İmansızlık olmuyor. Düştün, lanet olsun. Allah kahretsin. Düştük ya. Allah'ım beşerim affet beni. Değil. Bu değil bak. Büyük günahları serbest işleyip, serbest değil ama düştü. Yani aklen günah takip etmeyeceksin. Ya nasıldı, nasıl yapıyorum onu, nasıl aldatacağım onu, nasıl parasını kasteteceğim, ona nasıl tecavüz edeceğim, bilmem ne yapacağım. Bu nasıl? Bunu yaptın, bu serbest değil kardeş. Bu düşmek değil, takip etmektir. Hiç mi nedamet etmiyorsun, hiç mi rahatsız olmuyorsun? O günah kebairi, büyük günah. Olmuyorsak, büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek, aldırmamak o imandan hissesi olmadığına delildir. Her neyse, evlatlarım, emniyetli bir hadise size bu uzun meseleyi kısaca beyan etmeye sebep oldu. Şimdilik sizlere Risale-i Nur'un emniyetli şakirtleri nazarıyla bakıyorum. Bu geçmiş midir? Hayır. Kur'an'da da yazı var. Hadiste de yazı var. Her asırda da şey yapıyor. Onun için Risale okurken aziz Sıddık kardeşlerim, hepinize selam ediyorum deyince aleyküm selam alacaksınız. Selam almak vaciptir. Kayıtta geçen söz gibi değildir. Aynı devam eder. Kastamonu 57'den söylüyor. Dualarıma diyor, gelecekte olacak nur talebeleri de dahildir. Benim sevaplarım ustada geçecek, ustadım bana gelmeyecek. Böyle matematik olur mu? Böyle ortaklık olur mu? Bak biz o zaman doğmamıştık ustad şey yaptığı zaman. Bak 57'de diyor. O havalidekilere ve gelecekteki nur şakirti olacak şeylere de dua ediyorum. Allah Allah. Hatta ben şimdi bunları değil, 50 sene sonraki nesli düşünüyorum. Ey koca şefkat usta. Allah şefaatine mazhar eylesin.
İki cihanda aziz eylesin. Hakkı hak bilip hakka yapışmayı, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşan kullarından eylesin. Ya Rabbi aklımıza marifetullah, kalbimize muhabbetullah, ruhumuza müşahedetullah, bedenimize ibadetullah, hayatımıza kıbletullah, ömrümüze bereketullah nasip eyle. İki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Nesillerimizden İslam'a, Kur'an'a hadimler yetiştir. Ya Rabbi asrın deccalından, süfyanlarından, şeddatlarından bizi, evladı alemizi, bizi sevenleri, bizim sevdiklerimizi, bizim dua ettiklerimiz, bize dua edenleri de muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, İslam için, vatan için, din için, mukaddesat için, namus için mücadele ve mücahede eden mücahit kardeşlerimizi, her sahadaki mücahit kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle, davalarında muvaffak eyle, semavi arzı afatlardan hıfzı emin eyle, onları ve bizi, sevdiklerimizi, bizi sevenleri, cin, şeytan, ervah-ı habise, mevadi şerire ve nefsi emmarenin vehim ve vesvesesinden hıfzı emin eylesin. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha salavat.